Bugün yürüyüşümüzün 3. günü, yani direnişimizin de 33. günü. Ankara'ya yürüyoruz. Bugün Gölmarmara'dan çıktık. Bugün akşam Salihli'de olacağız. Bu mücadele yürümüyle, evet, bu işçi kardeşlerimizin haklı mücadelesini hep birlikte bu Türkiye'deki işçi sınıfı hep beraber kazanacağız. Eminiz ki biz kazanacağız. Çünkü haklı olduğuna inanıyoruz işçilerin. Çünkü talepleri de net. İş sağlığı güvenliği, Bu kesinlikle olması gereken zaten yasalarımızın çerçevesi içinde. İşçilerin Soma'daki madenlerdeki ortalama seviyeyi buradaki arkadaşlarımız da oradaki eşit veya bir uçurum farkı var. %25, %30 dilimi var fark. Bunu ortaya ortasını bulursak zaten bu işçilerin başka da bir şeyi yok. Bir de banka promosyonu var. Banka promosyonun da işçiler işveren vermiyor, banka veriyor. Bunu da taleplerinin birinci, ikinci talebimiz de bu. Birinci talebimiz zaten net. Bu işten çıkan arkadaşlarımız bir an önce işine geri dönsün. Bu eylemi de bugün bir haber gelir. Bu eylemi de burada bitiririz. Teşekkür ederim.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.